Selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle şöyle bir yani video yapmaya gereği duydum. Yani bazılarının işine yarayabilir. Yani şimdi bilgisayardan bazıları canlı yayın açmak istiyor ama şurada e, Live Studio'yu bulamıyorlarmış. Yani ben baktım, bunun yerini söylemeyen de çok insan var. Live Studio şurada arkadaşlar. Şurada dahası diyorsunuz. Şuradan içerik üreticisi araçları diyorsunuz. Live Studio buraya basıyorsunuz. Şuradan indiriyorsunuz. Ben de indiği için şöyle göstereceğim. Bende şu an var. Bunu indiriyorsunuz. Bir dakika, şuradan alayım şunu. Heh. Buraya geliyor zaten. Live Studio. Sonra bunu açıyorsunuz. Evet. Diyelim. Şu an Live, Live, Live Studio açık. Geldi zaten buraya. Buradan canlı yayın yapabiliyorsunuz. Kısa bir şey yapayım dedim. Buradan canlı yayınınızı açabilirsiniz. İyi günler.